Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle CraftRise oynuyoruz. Hadi videomuza geçelim gençler. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra video geliyor. Uzun değil de bir gün aradan sonra video geliyor arkadaşlar. Bayramda videolarımız ge- gelmeye devam edecek. Yayınlar falan. Arkadaşlar bu akşam yokum. Video gelmeyecek. Yani erkenden hazırlayacağım videomu. Like atıp abone olmayı unutmayın gençler. O zaman videomuza uçalım. Şöyle Bedwars solo girelim. Like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar yirmi beş abonede V I P çekilişimiz olacaktır. Ters taraftan yapıyoruz parkuru. Arkadaşlar yirmi beş abonede V I P çekilişimiz olacak. Olacaktır yani. Sizleri bekleriz. Kanal şartları, V I P çekilişi şartları şöyle. Bütün videolarıma like atmak, kanala abone olmak, bir tane videomun yorumunun altına ben katıldım yazmak. Discord'da gerek yoktur. Şöyle on altıyı bekleyelim. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra video geldi. Çok mutluyum. Biz griyiz bu arada. Bu arada. Arkadaşlar hiç oynamadım. Elim soğuk. Ölürsem kusura bakmayın. Hafif kaplıyormuşuz gibi yapalım. Allah baga girme aga. Arkadaşlar bu arada yeni bir bilgisayar alacağım. Turkuaz. Kimsin kardeşim sen? Öyle baba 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 baba. Arkadaşlar bu arada yeni bir bilgisayar alacağım. Şöyle güzel bir sistem şöyle toplayacağız. Şimdi armut gibi düşerim ben. Armut kardeşimiz düştü. Şurada armut gibi düşeceğim kesin. Kesinlikle. Şöyle hop atlıyormuş gibi yapalım şöyle. Hop. Ne yapalım şimdi? Şuradan şuraya bir atlayalım hacı. Ben buradan da böyle geçersek. Bunu şöyle kafasına atlarsam. Bunu şöyle kafasına atlarsam. Mouse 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 mouse. Ah be. Zort mu? Bunları şöyle at. Şuradan pat pat. Tamam. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Kardeşim sen ne yaşıyorsun birader? Hocam Ali altına sıçmış.
Armut seni. Anca oradan vur sen. Götün yemiyor tabi. Tövbe estağfurullah. Götün yemiyor tabi, oradan vurarsın anca. Hop şöyle hop. Gelme diyorum abi. Sen ne anlatıyorsun be kardeşim be. Kırıyor kırıyor kırıyor. Oğlum seni tokatlayacağım ha. Öyle mi olmuş abisi? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Ha eğlenmiş lan. Yatağı kırılmış. Bu. Arkadaşlar lütfen küfür etmeyin. Ayıpla ayıpla. Gapple'ımızı yiyelim. Gelmiş. Hop hop hop. Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin la? Şöyle sağ sol hop. Otur o buraya sen stop. Ben kendime oturtturdum ki aga. Ben bir daha bulaşmam aga. Arkadaşlar yeni maçımıza geçiyoruz. Bu video kısa olacak. Büyük ihtimal siz bu videoyu bayramın birinci günü veya ikinci günü ya da bugün göreceğiniz. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada yirmi beş abonede V I P çekilişi var. Katılmayı unutmayın. Rica ediyorum katılın. yüz abonede de yapacağım. yüz Allah Allah be. Durduralım şöyle. Arkadaşlar tekrar girip geliyorlar. Gel- Keseriz buraları. Buraları keseceğiz zaten. Ha, unutmayayım da kes buraları. Kes buraları. Kes buraları, kes buraları, kes buraları, kes buraları. Kes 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 buraları. Kes buraları. Kes buraları. Kes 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 kes. Dayı buraları kes la. Hadi la.
Çekiyorsun değil mi? Keseceğiz buraları zaten karşıyım. Keseceğiz buraları. Buraları zaten keseceğiz. iki üç dakika böyle abuk sabuk şeye geldi. Tırta geldi. Sıkıntı yok. Tırıvırız kardeşim. Tırıvırı. Arkadaşlar bir aksaklık yaşandı. Kusura bakmayınız. Kayıt dondu. Kusura bakmayın. Öyle hemen ikinci partımızla devam ediyoruz. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Ne yazıyorsunuz oğlum? Biz hangi rengiz lan? Biz, biz gene griyiz. Puha ha ha. Kardeş siz ne anlatıyorsunuz be? Sen ne anlatıyorsun be abla be? Şöyle on altıyı bekleyeceğiz. Karşısı turkuaz mı mavi mi? Peroz ne yazıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsunuz siz? Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Hadi bakalım. Mavi erken çıktı. Mavicik. Mavicik mavicik. Şöyle hemen. Kafama atladı. Kafama atladı. Atlayamadı. Armutum ben. Tam bir armutum ya. Ben gerçekten armutum. Linux arkamdaymış lan. Oğlum makro açmışsın o kadar belli ki ama ben makroyu da öldürürüm. on iki olmasını bekliyor. Oğlum çok yavaş geliyor be. Ben makroyu da öldürürüm tahta kılıçla. Hadi artık, hadi hadi. Ben de sana gideyim dayı. Eşit bir şekilde beraber gidelim. Nasıl vurabiliyorsun ki oradan? Nasıl vurabiliyorsun oradan? Nasıl vurabiliyorsun? Nasıl vurabiliyorsun? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Şu Craft Rise'ın makro sorunu yüzünden. Reach var, makro var. Abuk sabuk şeyler açıp açıp insanı sinir ediyorlar ya. Mal mal makro açtım, güçlüyüm. Anamla mı güçlüsün?
Biz moruz karşı. Oo. R V I P var. Ehux diye bir kardeşimiz. Ehux. Arkadaşlar şöyle tekstür peki e, paylaşayım isterseniz. Güzel bir pek. on iki oldu, oldu. Direkt gideceğim. Güzel bir pek. Yatağa salla. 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 Kardeşimiz de buralardaymış. Mouse yanlış tuttum, her an düşebilirim aga. Mouse yanlış tuttum, her an düşebilirim. Her an düşebilirim. Atladı. Kardeş çok yavaş yol yapıyorum be. Geleceksin armut musun oğlum sen? Biz de yatağı kaplamadık la. Dur dur hadi hadi hadi. Allah'ım ne olur. Dur dur dur. Arkadaşlar aa elenmiş. Tamam güzel. Yan bezdeki fırına çökelim. Öyle bir zırh olalım. Şöyle arkadaşlar. Sarıya bir gidek ya. Bir sarıya bir uğrayalım. Selamımızı gönderelim hacı. Hızlı yol yapmayacağım şimdi. Düşerim düşerim armut gibi. Maskeliyle Ayatox kalmış. Hadi la. Şu an konsantre oldum, gidiyorum. Allah Allah. Şöyle hemen bir demir kılıç alalım direkt. Bat. Bizim de yatak gidecek.
Sarı nerede bu arada? Sarı büyük ihtimal ortayı topluyor. Ben kırmızıyı da kırmaya gideyim. Hayırlısıyla bu maçı alacağız diye ümit ediyorum. Şöyle. Yes. G G. Bir tane Gapple yiyelim direkt. Şöyle şu base'i de toplayalım. Oğlum topla topla oldu anasını satayım. Tamam. Topla acı, topla topla. Topla gel düz gel. Aga ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Sen ne anlatıyorsun be abi abla? Sen ne anlatıyorsun be abla? Sen ne anlatıyorsun be abi? Allah'ım ne olur düşmeyeyim. Butterfly yapıyorum gençler. Butterfly. Obsidyen olmuş bile olabilir bu. Entle kaplamış. Sen ne anlatıyorsun be abla? Pink var mıydı lan bu oyunda? Hacı lan. Bağlım bağlım. Bu arada ne yapmaya çalışıyorsun hiç anlamadım yani. Oğlum bu biraz armuta benziyor lan. üç olsun tamam hop hop. üç olsun güç olmasın. Ben ne anlatıyorum ya? Allah anguta döndüm anasını satayım. Sen ne anlatıyorsun be abi? Bu yer bu yer bu yer. Hop hop hop. Gel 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 düze gel gel. Gel gel. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Armut musun? Kanser misin belli değil. Sen ne anlatıyorsun be abi? Şeyini oraya kullandı. Vallahi armut bu çocuk ya. Ciddi ciddi armut. Aga sen ne anlatıyorsun kardeşim? Şimdi bir de bununla uğraşacağız. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hacı dayı bu ne yaşıyor ya? Düştü mü o? Sen ne anlatıyorsun be abla? Ben kırar mıyım lan bunu? Hop ateş topu var hop. Biliyordum tamam güzel. Gel bakalım gel gel. Aşağı aşağı diyor armut ya. Tam bir armut.
Oğlum senin ananı var ya. Oğlum var ya par pa parçalayacağım seni. Obsidyen olmuş. Opsi opsi aga. Opsi. Ben mormuşum ya. Ben ne diyorum? Aga net obsidyen o ya. Ortayı toplayarak gideceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. İlk el aldık da ikinci el zor. Hadi uzatma da bir şey yap şunu ya. Uzattı da uzattı anasını satayım. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Çok uzattı ya. Of. Sinir etti beni. Abi çok uzattı hadi. Dayı sal direkt hadi ya. Ne uzattın? Küfür ettireceğim ben şimdi. Oğlum çok uzattı. Video on beş yirmi dakika olacak. İzlenmiyor o zaman da. Oğlum hadi hadi. Tekrar düşmeyeyim de ağlarım aga. Biraz hızlı yol şovu. Sen ne anlatıyorsun be abi? Atlanır mı? Armut gibi atlarsan atlanmaz. Oy. Oy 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 oy. Beyze dön. Azıcık kendimizi güçlendirelim. Sen ne anlatıyorsun be abi? Butterfly'da Butterfly no. Arkadaşlar Butterfly click'te on G P S değil de bayağı C P S görüyorum. Şöyle şuna da hızlı kırmaya da geliştir. Tamam. Sen ne anlatıyorsun be abla? Çok boş oldu video. Videosuzluktan arkadaşlar. Diğer eski videolar isteniyor. Bir video elli izlenmiş. Çok mutlu oldum arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar. Ya gençler işte arkadaşımla mı video çekeyim yoksa tek başıma mı, yani böyle mi? Yoksa arkadaşlarımla mı çekeyim video? Sen ne anlatıyorsun be abla? Elim kaydı. Düşersem canımız sağ olsun. Düşersem canımız sağ olsun. Ortayı toplamış bu arada. Ortayı toplamış. Ha yok. Ben ortayı ele geçirdim. Şu an almasının imkanı yok. Tabi öldürmezse. Bu adam nerede bu arada? Bana gidiyor.
Burada kendi base'inde. Ortayı bir toplayalım. Yeşile geçeceğim. Yeşilden de bu el bizde aga inşallah. İnşallah. dokuz elmasla ölürsem ağlarım. Hızlı yol yapmayacağım. Yapmam. Şuradan da dört bekle azıcık. Tamam. Allah'ım ne olur. Bak rica ediyorum. Ölmeyin. Allah rızası için. Yes. Tamam. Şöyle direkt tak. Yok şimdi öldürmesinin imkanı kalmadı gibi. Tabi makro açmadıysa. Aga ben T N T alacaktım ya. Neden böyle bir şey yaptım ki? Tamam şöyle pat. Tamam. Ne geliştir bir de. Fırını geliştir bir de. Madenci yorgunluğu. Tamam bu kadar. Bir tane de T N T al. Çok uzadı hadi la salla. Sal artık. Aradığın her şeyi çabuk babamda. Telif yemek. Onda kesin ateş topu var. Aradığın her şeyi çabuk babanda. Dur dur dur. Ses gitti oyunda. Ne oluyor? Ses ses tamam ses. Aga yirmi dakika olmuş ya. Kes kes nereye kadar keseceksin? yirmi dakika video mu olur abi, siz mal mısınız ya? Bitir artık şu oyunu hadi. Mal mal şeyler yapma, bitir artık. Ne uzattın anasını satayım ya. Bitirmeye gidiyorum şimdi inşallah. Ne kapladı o şerefsiz ya. Tabii kimse öyle küfür etmeyelim de. Onun bombası var. Kanka sal yarrak yarrak şey yapma amına koyayım.
Sabır ya vallahi sabır. Bu da elmas set olmuş. Oğlum sal bak, video çok uzuyor. Sal artık. Ee öyle mi olmuş? otuz dakika olmadı da otuz dakika oldu diyelim. Hadi oğlum çok uzadı la. Arkadaşlar <laughs> biraz şeylik oldu. Oğlum obsiden olmuşsun la. Kanala abone ol. Like at, V I P kazan. Çekiliş var. Abi olmuşsun kanka. G G. Arkadaşlar kazandık gördüğünüz gibi. Biraz şikemiki oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum.